Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün saçlarınızı baştan aşağı değiştirecek bir ürünle Rowenta'nın saç düzleştiricisiyle karşınızdayım. Kablosunun uzunluğu sayesinde saçlarınızı daha rahat yapabileceksiniz. Saçlarınızın yapım işlemi sırasında üç yüz altmış derece dönebilen kablosu sayesinde hiçbir şekilde saçınıza dolanması gibi sorunlar yaşamayacaksınız. Üst tarafında sizin de gördüğünüz gibi açma kapama düğmesi ve iki yüz otuz dereceye kadar ısısını ayarlayabileceğiniz tuşlar yer alıyor. Hemen üst tarafındaki led göstergeden de seçimini yaptığınız ısı ayarını görebiliyorsunuz. Hızlı ısınan düzleştiricimiz sayesinde saçlarınızı çok kısa sürede yaparak zamandan kazanmış olursunuz. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.